Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
İyiyiz. Evet.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte üç adet pinpon topumuz var arkadaşlar.
Şöyle.
Pinpon toplarımızı bardağa atma challenge oyunu oynayacağız. Zeren ve Tuğra ile.
Evet.
Kim kazanır sizce?
Bence ben.
Bence ben.
Sence sen? Sence ben kazanırım.
Ben. Ben.
Annem diyeceksin, ben kazanırım.
Annem.
<laughs> Hayır hayır, şaka yapıyorum. Sence sen mi? Evet, bence de ben kazanırım arkadaşlar. İddialı mısın Zeren?
İddialıyım.
Ben de.
Ben de iddialıyım.
Ben de iradeyim.
Neysin?
İradeyim.
<laughs> Şimdi buraya sırayla isimlerimizi yazıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Ondan sonra ilk atış yapacak olan kişiyi belirleyeceğiz.
Tamam.
Burada mı dursun istiyorsun topların?
Evet.
Tamam. Sen de koymak ister misin? Üçleyelim buraya hadi. Tamam. Tuğra hazır mısın?
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Kim kazandı? Tuğra mı?
Ben.
Allah'ım gene önce Tuğra başlıyor. Tamam, bekle şimdi.
Senle ikimiz yapıyoruz.
Şimdi ablanla ben yapacağım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt yaptım ve ben seni kestim tatlım. En
Üfleyeyim mi?
Ya anne ya, en son hep ben kalıyorum.
son sen atıyorsun.
Anne üfleyeyim mi?
Yapacak bir şey yok. Evet, o zaman dur oğlum. Hazır, kendini hazır hissettiğinde başla. Atma hemen.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Üfle o zaman.
Vay.
Hadi.
Arkadaşlar,
Evet attım.
arkadaşlar ilk el Tuğra'nın şansı vardı ve pinpon topunu atmış oldu. Şimdi sıra bende. Ay heyecanlıyım bu arada. Bir şey söyleyeceğim.
Heyecanlı. Hmm.
Atarım dedim, iddialıyım dedim ama Tuğra az yenecek gibisin bizi.
Yeni.
Yener misin? Şimdi ben atıyorum arkadaşlar.
Üfle.
Ya atamazsam. <laughs> Atıyorum tamam.
Atar.
bir, iki, üç.
Ya geçme. Sıra bende.
Şimdi arkadaşlar ben atamadım. O yüzden kendime eksi koyuyorum. Toplamda toplamda çarpı mı koyayım?
Çarpı. Hı?
Tamam, kendime çarpı koyuyorum. İlk çarpımı aldım. Tuğra'ya artı koyuyorum. Tamam mı?
Niye anne çarpı koydun bana?
Sana çarpı koymadım. Bu artı, artı bu.
Bu ne?
Artı işareti.
Anne kazanmış mı oluyorum?
Daha dur, birinci elden kazanmıyorsun. Arkadaşlar toplamda on el oynayacağız.
Hmm.
on atış yapacağız. Şimdi ilk el Tuğra birinci elini attı ve bardağı isabet ettirdi. Ben maalesef atamadım.
Evet arkadaşlar, annem atamadı.
Şimdi, şimdi sıra Zeren'de. Hazırsan yolla bakalım topu Zeren.
Hazır mısın? Hadi bir, iki, üç. Au. <laughs> Atamadı. Arkadaşlar Zeren de atamadı. O da ilk çarpısını alıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu gidişle Tuğra hepimizi yenecek gibi de bilmiyorum. Hadi hayırlısı. Sıra Tuğra'da. Yolla bakalım topunu. Atamadı.
Atamadı.
Arkadaşlar Tuğra da atamadı topunu. O yüzden Tuğra ikinci ilk el artı almıştı. Şimdi ikinci oyunda çarpı aldı.
Hani nerede çarp?
Bu çarpın. Evet arkadaşlar sıra bende. Ben atıyorum şimdi.
Ay çok heyecanlıyım şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de çok heyecanlandım. Tuğra ilk el attı. Benim atmam lazım bunu ve atacağım.
Atamaz.
Durun bir evrene iyi mesaj yollayayım. Atacağım, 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 atacağım. O zaman atıyorum. Aa, atamadım.
Atıyordu.
Arkadaşlar atamadım.
Annem ikinci çarpısını aldı arkadaşlar.
Kaçıyor.
İkinci çarpımı da aldım maalesef. Sıra Zeren'de. Zeren atıyor.
Atıyorum.
Hazırsan başla.
Atacağım, atacağım, atacağım.
Atacağım, atacağım.
Hazırım.
Yapacağız biz bunu. Yeneceğiz Tuğra'yı.
Ben yenerim be.
Atamadım.
Sıra bende değil
Arkadaşlar Zeren de atamadı. İddiamız galiba çürüyor.
Yok.
Ama oyunun başındayız arkadaşlar. İnanıyorum ki yeneceğiz. Zeren ikinci çarpını da aldı. Ne hissediyorsun Zeren? İki çarpı almak nasıl bir duygu?
Çok kötü bir duygu.
<laughs> Sıra Tuğra'da.
Duygu.
Hazırsan başla bakalım.
Hazırım.
Küçük beyefendi. Bir, iki, üç. Atamadı.
Ya!
Arkadaşlar Tuğra üçüncü, üçüncü topu attık şimdi.
Atamadı.
İki tanesini attı ve bir tanesini atamamıştı.
At. Atamadı zannettim. Atmak istemiyorum.
Şimdi Tuğra üçüncüde tekrar artı, artı koyuyorum Tuğra'ya. Artısını aldı.
Of.
Biz niye atamıyoruz Zeren?
Bilmiyorum. Bak kazandı.
Daha kazanamadın canım. Daha bir sürü el oynayacağız. Atıyorum. Konsantrasyonumu bozma. Yaslan arkana Tuğra.
Annem kazanır be.
Kazanırım değil mi? Hadi bana bir enerji gönder şöyle. Hadi bakalım.
Bana da enerji gönder.
Bir daha yapayım.
Bir daha, bir daha, evet. Bir de Zeren sen bana enerji yolla. Hadi bakalım, atıyorum.
Bana ne enerji yolla?
Sen dur, başlayacağım da enerji yollayacağım.
Ben sana enerji yollarım.
<laughs> Evet, enerjilerimizi de yolladık. Atıyorum. Şuna deneyeceğim. Onu atmaya çalışacağım. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Top dursana.
Atamadım.
Arkadaşlar ben üçüncü elde yine atamadım. Ve yine kazanamadım.
İnşallah atarım ya ben.
Ve üçüncü çarpımı alıyorum. Sıra Zeren'de.
Gönder enerjini.
Gönderdim sana enerjimi.
Göndermem. Gönder.
Ben
<laughs> Az önce gönderdi enerjiyi o. Arkadaşlar Zeren de
Ya arkadaşlar niye atamıyorum ya ben?
anasının kızı üç eldir atamıyor arkadaşlar. <laughs> Bütün şansı, bütün enerjiyi Tuğra kaptı herhalde. Biz atamıyoruz. Başla bakalım. Gene atar. Atamadı.
Anne bir daha
Atamadı.
Atamadı.
üfleyeyim. Ne
Atamadı.
Atamadı.
olur bir daha.
Atamadı.
Atamadı.
Hayır, hayır, hayır.
Atamam.
Hayır atamadı. Ama niye?
Küstüm, küstüm.
Ama bir şey söyleyeceğim. Atınca küsmüyorsun, atamayınca küsüyorsun.
Küstüm, küstüm.
Hayır, küsmek yok. Atamadın.
Küstüm.
Arkadaşlar TUĞRA atamadığı için küstü.
Çarpı attım sana, gel buraya. Ya oyunbazlık yapma, hayır. Oyunda şike var.
Anne.
Hayır, hayır, kabul etmiyorum.
Nasıl ben seni Ben kabul etmiyorum.
<laughs> Ben atarsam. Ne yapıyor? Aa, arkadaşlar beni sabote ediyor TUĞRA. Oğlum ne yapıyorsun? Ben atacağım. Atacağım bunu.
Asla.
Buradan atarım ben de. Ya inanamıyorum ya.
Dördüncü eksisini aldı annem arkadaşlar.
Kötü topladık.
Anne arkadaşlar dördüncü eksisini aldı.
Arkadaşlar dördüncü çarpımı da aldım. Dört seferdir atıyoruz ve ben bir tanesini bile bardağın içine atamadım.
Ben de.
Tebrik ediyorum kendimi.
Atma. TUĞRA.
Tuğracığım bekle. Sıra Zeren'de. Üfle bakalım. Atacak, atacak.
Atlayacak, atlayacak.
At.
Ya, <laughs> ya çıldıracağım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Zeren ne oldu bize?
Bilmiyorum.
Enerji göndermedi.
Zeren bize bence Tuğra...
Bir daha üfleyebilir miyim?
Üfle ama girmeyecek. Hadi tamam, bunu saymayacağım ama atarsan. Tamam mı? Sırf istediğin için. Gene olmadı. Gene olmadı. Gene olmadı.
Üzgünüm ya. Çok üzgünüm ya.
Sıra bende.
Arkadaşlar Tuğra da...
Ya arkadaşlar ben de dördüncü eksimi aldım.
Tuğra...
Hiç atamadım ya. Şurada sürekli çarptı.
Zeren de dördüncü çarpısını aldı. TUĞRA, bir şey söyleyeceğim. Formülü var mı atmanın? Nasıl atıyorsun? O an ne düşünüyorsun? Atacağım mı diyorsun? Ne diyorsun?
Peki.
Tabii ki. Tabii ki ne? Paylaş bizimle. Biz de ona göre atmaya çalışalım.
Dün hani büyük e, video başlamadan onu düşünüyorum. Öyle hemen atıyorum.
Ha, videoyla mı alakalı?
Ü.
Yani o sana pozitif enerji mi veriyor videonun başlaması?
Evet.
Anladım. Tamam.
Tamam ben de.
Ben de öyle düşüneceğim o zaman. At bakalım.
Tamam ben de öyle düşüneceğim. Şok oldum.
Zeren.
Şok şok şok.
İnanamıyorum şu an.
Dedim işte.
Arkadaşlar beş, beşinci turumuzu oynuyoruz şu anda. Ve TUĞRA üç tane attı, iki tane atamadı. TUĞRA üçüncü artıını atıyorum o zaman sana.
At.
İnanamıyorum TUĞRA, ne hissediyorsun da nasıl atıyorsun bunları ya? Ben de atacağım.
Tamam hadi.
Atıyorum.
Enerji göndereyim dur.
Anne bir şey diyeceğim.
Gönder. Sen enerji göndermiyorsun bana. Sen negatif enerji yolluyorsun bana. Yolladın mı?
Oldu.
Atamazsam?
Bir daha enerji.
Seni ısırayım mı o zaman?
Bir daha enerji.
Bir daha mı enerji yollayacaksın?
Evet.
Tamam, atıyorum o zaman. Ay, çok heyecanlıyım. Atamıyorum Zeren.
Anne bak benim gibi.
Tamam, böyle mi yapayım? Sen böyle mi yapıyorsun?
Bak bu.
Tamam, atıyorum o zaman.
Atamadı.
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 Evet arkadaşlar, beşinci,
Tuğra da atamadı. Ay annem atamadı.
beşinci çarpımı da kendime zevkle atıyorum. Nasıl bir yeteneksizliktir bu ya? Atamıyorum ya.
Ben atacağım.
Nasıl atamıyor? Tuğra sen bana negatif enerji yolluyorsun bence.
Anne.
Ne diyorsun?
Atayım anne.
Annem atamasın, atamasın, atamasın mı diyorsun o an?
Hayır. Aklında düşün, düşünsene onu.
Aklımda mı düşüneyim?
Evet.
Atacağım diye mi düşüneyim? Ama düşünüyorum olmuyor.
Evet.
Ama olmaz.
Zeren? Biz burada konuşurken atmaya çalışıyorsun. Hadi üfle o zaman, sıra sende.
Yo ama gidiyor yan tarafları.
E gidecek zaten anneciğim.
Atamadı.
Arkadaşlar Zeren de beşinci çarpısını almış bulunmakta. Şimdi beş oyunumuzu oynadık. beş elimizi oynadık. Şimdi beş elimiz daha kaldı. Bir şey söyleyeceğim. Bir konuşalım. Hadi bir kötü düşüncelerimizi atalım. Zeren sence neden atamıyoruz?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben anne sürekli heyecanlıyım, o yüzden atamıyorum.
O zaman bir şey düşünelim şimdi. Dur. Heyecanlanmıyoruz. Heyecanlanmıyoruz. Yapacağız. Atacağız. Böyle giderse Tuğra birinci olacak. Atacağım. Atacağım. Tuğra, hazır mısın? O zaman yolla topu bardağa. Bunu da at.
Ben atacağım, görürsün.
Arkadaşlar nasıl bir şanstır bu, ben anlamıyorum. Oğlum formül, formül de vermiyorsun ki. Tuğra iki çarpısı var şu ana kadar beş oyunda. Şu an altıncı oyunumuzu oynadık arkadaşlar ve Tuğra bardağa topu.
Arkadaşlar ben atacağım, güveniyorum.
Atıyorum.
Hayır, o benim topum. Ve Tuğra bardağına tekrar attı topu.
Anne sana kendimi bir kere atabiliyor muyum diye bir bakacağım.
Hadi bir at bakalım, atabiliyor musun benimkini? Şans diyor. Ben, benim bence topumda bir sıkıntı var. Arkadaşlar benim topumda sıkıntı var. Ben onu keşfettim. <laughs> Gitmiyor.
Ya!
Arkadaşlar sıra bende. Altıncı oyunumuzu oynuyoruz şu anda.
Ben atacağım anne.
Atacak mısın?
Atacağım.
İnşallah ben de atacağım.
Oo!
Pek ümidim kalmadı. Tuğra o kadar istekle ve hırsla yarışıyor ki. Bugün hepimizi yenecek herhalde Tuğra. Atıyorum o zaman.
At.
Şuna mı atsam bu sefer, ne yapsam? Dur. Top durur musun? Allah'ım inanamıyorum ya.
Ve altıncı eksisini de aldı arkadaşlar annem.
Arkadaşlar altıncı elimizi oynadık. Bilin bakalım ben yine ne aldım? Tabii ki çarpı aldım. Kocaman bir çarpı atıyorum kendime. İnanamıyorum.
Bu çok büyük.
altı oyunda sıfır çektim arkadaşlar. Sıra Zeren'de. Evet anneciğim, at bakalım topunu.
Atacak mısın? Bence atacak, inanıyorum arkadaşlar. Bu sefer yapacak zeren. Atacak, atacak, atacak.
Atmayacak, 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 atmayacak.
Atacak, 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 at, at.
Yeah!
Girmedi sıra bende.
Arkadaşlar, altıncı oyunda
Ya arkadaşlar ben kazandım ilk defa.
zeren ilk bardağa pinpon topunu atmayı başardı. Zerencim ilk artıni atıyorum. Alt, kocaman bir artı atıyorum sana.
At.
Kocaman.
Hadi Tuğracığım başla bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Seni çok tebrik ediyorum. Çok inandın. Atacağım dedin ve attın anneciğim. Bravo.
Sen de öyle düşün. Anne, anne bak.
Düşünüyorum ama ben atamıyorum.
Anne bak, heyecanla gözünü kapatacaksın.
Atıyorum.
Atacağım, atacağım, atacağım diyeceksin.
Evet.
Sonrasında da hazır olacaksın.
Üfleyeceksin.
Tamam. Şöyle de gidecek.
Mi? Tuğra. Sıra sende. Çok heyecanlı Tuğra.
Anne atamam.
At. Ben küstüm oyuna, gidiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Tuğra atamadığı için şu anda sinirlendi. Aşkım ama biz atamayınca sinirleniyor muyuz? Hayır, oyunu terk edemezsin. Buraya gel asker.
Anne bir daha üfleyeyim.
Hayır.
Bir, bir daha üflemiştim.
Tamam hadi bir daha ama saymam üflersen. Şu an çarpı aldın, tamam mı? Yine atam ama üzülme Tuğra atamadığın için. Bir bakar mısın bana? Şu kağıda bir bak. Bak senin kaç tane? Bir, iki, üç, dört tane artın var. Benim kaç tane artım var? Hiç yok.
Benimki bir tane.
Üzüleyim ben üzüleyim. O zaman ben oyunu terk ediyorum. Gidiyorum ben.
Hayır.
O zaman sen de gitmeyeceksin, tamam mı asker?
Hayır.
Sonuna kadar savaşacağız. Oh, bir de ben seni öpeyim. Tuğra bende sıra, atıyorum. Kaybetmeye hiç tahammülü yok arkadaşlar Tuğra'nın.
Anne sen de ikimiz atalım ne olur.
İkimiz mi üfleyelim?
Anne üçümüz.
Hadi üçümüz üfleyelim.
Bekle ilk önce emin olayım.
Zeren evrene iyi mesajlar yolluyor şu an. Annem atacak. Annem sonunda başarabilecek. <laughs> Başarabileceğime inanıyor musun Zeren?
Ben kendim başarabileceğime inanıyorum.
Bana dua etmiyor musun şu an?
Hayır.
Ay inanamıyorum.
Anne ben sana dua ediyorum.
Yıkıldım şu an. Bütün hayallerim yıkıldı.
Ben sana dua ediyorum.
Hadi atalım.
Ay bana da hiç kıyamıyor. O zaman hadi üçümüz birlikte üflüyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar sıra bende. Ve beraber üflemek istediler benimle birlikte.
Anne hadisene.
Bekle. Hazır mısınız? Hadi üfleyelim birlikte. Hayır hayır öyle değil. Benim topumu birlikte üfleyeceğiz. Tamam mı? Benim topumu. Koyuyorum buraya. Bir, iki, üç.
Atacağım, atacağım, atacağım.
Atamadım. Aa durun, kendime çarpı atmayı unuttum arkadaşlar. O kadar alıştım ki artık çarpıya. Bir tane bile top atamadım ya. Atamayacak. Atamayacak.
Ya atamayacağım.
Ya!
Evet arkadaşlar, Zeren de atamadı ve yedinci eksisini Zeren'e atıyorum. yedinci çarpısını atıyorum.
Ya arkadaşlar bir tane eksim var. Ay, bir tane artım var.
Bir tane artım var. Evet, şu an yedinci turumuzu oynadık. Şu an sekizinci turumuzu oynayacağız arkadaşlar. Tuğra.
Az kaldı anne on ele.
E, on ele az kaldı tabii ki.
Bak anne.
Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. onuncu ele geldiğimiz zaman üçümüz aynı anda toplarımızı
Birlikte üfleyeceğiz.
Tamam
üfleyeceğiz.
Üfleyeceğiz.
hadi.
Şu an birlikte değil. Şu an sende. Allah'ım heyecanlı, o kadar heyecanlı ki topu atmak için. At hadi, atamayacaksın.
Anam.
sekizinci eldeyiz. sekizinci elimize geldik. Tuğra. Yolla topu hadi. At bakalım topunu. Ya. Buraya gidince hemen bırakıyor.
Atamadı.
Atamadı. Atamadı.
Atamadı.
Atamadı.
Atamadı.
Sıra bende. Bir öpücük alalım hadi. Hadi atıyorum.
Hep atamıyorum zaten.
Sen hepsini attın. Asıl ben atamadım hiç.
Ben üç tane yaptım, üç tane.
Ben bir tane attım, bir tane.
Anne o zaman atamıyorum.
Anne ben benim şey tane eksim var.
Evet. Şimdi ben de arkadaşlar sekizinci turda ben atıyorum artık. Yolluyorum topu.
Yolla.
Ya inanamıyorum.
Atamadı.
Geliyor oradan dışarı çekiyor.
Atamadı.
Ya kaç kere böyle oldu görüyorsunuz arkadaşlar. Kaç kere böyle oldu. Aslında ben kazanırdım ama neyse hadi susuyorum. At bakalım Zeren. At bakalım Zeren. Çarpımı atayım, sekizinci çarpımı şuraya da.
Ya hızlı üflüyorum ama.
Atamadı. Atamadı.
Sen de atamadın. Tuğra da zaten atamamıştı. Tuğra. Arkadaşlar sekizinci turda da kazanamadım. Aynı şekilde Zeren de kazanamadı. Tuğra da kazanamadı. Şimdi dokuz.
Üçümüz de kazandık.
Üçümüz de kazanamadık. Şimdi dokuzuncu turdayız. Yolla bakalım. At bakalım.
Şok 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 arkadaşlar.
Ya inanamıyorum. Nasıl bir şanstır. Aa, nasıl bir şanstır bu ya.
Oo!
Nasıl bir şanstır sendeki.
E, bir kere atabilir miyim?
Tuğra artısını aldı tekrar.
Anne niye artı koyuyorsun?
Kazandığın için artı koyuyor olabilir miyim acaba?
Anne oraya doğru koyayım.
Nasıl doğru koydum? Artı böyle mi yapılıyor?
Artı.
Artı böyle mi yapılıyor?
Bak anne artı böyle yapılacak.
Tamam.
Artı yani.
Öyle eksi oluyor.
Bak.
İnanamıyorum. Bana artı yapmayı öğretiyor şu anda Tuğra. Hayır tamam, artıyı koydum.
Bu güzel.
Sıra bende. Atıyorum arkadaşlar.
Niye?
Gene atamayacağım için arkadaşlar.
Atamadı. Atamayacak.
<laughs> Ümidi kestim artık her şeyden.
Attı.
Atamam.
Attı. Attı.
Ben Alıyorum.
Attım. dokuzuncu eksimi de aldım artık. dokuzuncu çarpımı aldım. Ay Zeren çarpı mı aldın tatlım? Sana da çarpı koydum dokuz.
Anne alayım mı topumu?
Al bakalım. Arkadaşlar onuncu turda hep birlikte atıyorduk. Şimdi hep birlikte atacağız. bir, iki, üç deyince.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Atıyor muyuz?
Atıyoruz.
Arkadaşlar sizce atar mıyım? <laughs> Bence atamam ama.
Atarız.
Hadi bakalım. bir, iki, üç deyince koyun topları.
Top, do, koydum.
Zeren ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun yine? <laughs> Bugün atacağım atacağım dedin. Bol bol dua ettin ama bir tane atabildin sadece.
İki tane atabildim.
Bir tane attın.
<laughs>
İçinden iki tane attığını zannediyor. Hadi bakalım o zaman. Başlıyorum. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ya arkadaşlar bir tane iki tane eksi aldım ama yine de TUĞRA kazandı.
Arkadaşlar onuncu oyunda da ben kazanamadım. <laughs> Şaşırdınız mı? Tabii ki hayır.
Şaşırdım.
Zeren artı. Tuğra'ya da artı koydum. Arkadaşlar TUĞRA...
Atabat alayım mı?
Hayır alma. Almana gerek yok artık. on oyun boyunca bir, iki, üç, dört, beş,
Altı.
altı oyun kazanmış. Ben arkadaşlar on oyun boyunca bir oyun kazandım sadece.
İki oyun. İki oyun ben.
Zeren, Zeren de iki oyun kazandı arkadaşlar.
İki oyun.
Kendimi tebrik ediyorum. Siz de beni tebrik eder misiniz başarısızlığımdan ötürü? Ben sizi çok tebrik ediyorum. Bravo oğlum. Kazandın, ne hissediyorsun? Mutlu musun?
Evet.
Zeren'cim kaybettin tatlım ama tebrik ediyorum yine de.
Ama hani iki tane yine de attı.
İki tane attın. Annene göre çok başarılısın. Sen çok çok başarılısın.
Ben de.
Bu oyunda zafer senden yanaydı. Şans senden yanaydı.
Evet, ben kazandım oyunu.
Evet, ben bugün şanssızdım arkadaşlar ama olsun.
Anne, ama sen bir tane kazanabildin.
Olsun, ne yapayım, ben de bir tanecik kazandım. Evet arkadaşlar, oyunumuzun burada
Evet arkadaşlar, bugün oyunumuzu bitirdik.
sonuna geldik.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı
Olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.